Babalar haydi. Açın pergelleri. Emre hadi oğlum. O köpek eriyecek. Tombalak seni. Hadi Serdar kırıtma hadi. Selçuk timle arayı açma.
Haydar Yüzbaşı'yı karargah kesmedi.
Oğlum, çenen değil ayaklarını çalışsın hadi.
Emre haklı komutanım. Haydar Baba canımızı çıkaracak vallahi bak.
Hayırdır başçavuşum? Zorlanıyor musunuz? Yoksa yaşlık belirtileri mi bunlar?
Farkat, farkat.
Ya yok temenim, ne alakası var ya? Ama bu Haydar Baba'nın durumu hiç hayra alamet değil vallahi. Ben size söyleyeyim.
Aynen komutanım ya. Kağan Yüzbaşı'nın yokluğunun acısını bizden çıkartıyor galiba.
Yok yok. Biz kesin öldük.
Hocam bir şey demeyeyim diyorum da ben de bittim galiba. Vallahi. Ulan Selçuk senin yüzünden ha. Ne biçim koşuyorsun? Komutan sonra bize kızıyor makine.
Komutanım, kusura bakmayın da biraz hamlamış gibisiniz.
Babalar yedi bin iki yüz metreden sonra iki yüz şınav, iki yüz mekik istiyorum. Ne diyorsun bu işe Serdar Baba?
Ne diyeyim komutanım? Vallahi hiçbir şey diyemiyorum.
Size kahve söyledim komutanım.
Sağ ol Çiğdem baba. <clears throat> Eminim sen ne diyorsun bu işe?
Bir kabus komutanım. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Ya bu görüntüler falan neyse. Benim kafamı karıştıran sana söyledikleri.
Hangisi?
Ya Erenler bacımla evlen falan demiş ya.
Ha evet. Normalde kafasını kessen söylemez ama.
Ne olursa olsun ben buna inanmıyorum komutanım. Asla inanmıyorum.
Hiçbirimiz inanmıyoruz babalar. Ama bu bir şeyi değiştirmiyor.
Benim diyeceğim o ki aslında...
Bozkurt. Emredin komutanım.
Başaran Paşa acil çağırdı. Buralarda olun, bir şeyler çıkabilir.
Emredersiniz komutanım. Serdar adamları topla. Çiğdem sen de lojistikle helikopteri hazır tut.
Emredersiniz komutanım.
Ya bu Kağan Bozok'la ilgili değildir değil mi komutanım?
İnşallah değildir babalar. İnşallah değildir. Kuzey Irak falandır belki.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.